Selamlar arkadaşlar. BİM altı Aralık resmi katalog ürünlerini gelin birlikte inceleyelim. İlk sırada Kumtel marka beş buçuk litre Fastware bulunuyor. bin beş yüz doksan lira, iki yıl garantili, bin beş yüz watt. Kadın polar üst tam fermuarlı iki yüz doksan dokuz lira, small, medium ve large X large bedenleri bulunuyor. Bordo ve siyah renkleri mevcut. Üçlü baharat seti iki yüz otuz dokuz lira, vakumlu kapak. İkili mutfak bezi elli dokuz nokta elli kuruş, yüzde yüz pamuklu. Fakir marka saç kurutma makinesi iki bin iki yüz watt gücünde sekiz yüz doksan dokuz lira. dört bölmeli çekmece içi düzenleyici doksan beş lira. Altın rimli ayaklı kek tabağı otuz iki santim yüz altmış dokuz lira. on iki parça kahve fincan seti porselen beş yüz doksan dokuz lira. K-Smart'tan tost makinesi bin dört yüz doksan lira, iki yıl garantili. Arkadaşlar indirim notu kanalımızda bütün marketlerin resmi güncel kataloglarını paylaşıyorum. Abone olup beğenebilirsiniz. Keramike marka çift renkli kupa üç yüz cc otuz dokuz lira. Erkek tam fermuarlı polar üst iki yüz doksan dokuz lira, small, medium, large ve X large bedenleri bulunuyor. üç renk çeşidi mevcuttur. Cem marka pankek tavası iki yüz doksan dokuz lira, yirmi altı santim, yapışmaz iç ve dış kaplama. Okyanus marka tek fiyat pastacılık ürünleri yirmi dokuz lira elli kuruş. Bambu kesme tahtası seti küçük ve büyük boy olmak üzere ikili yüz yetmiş dokuz lira. Çantalı vakumlu hurç seksen dokuz lira, kırka kırk iki santim. Hairfare çubuk blender altı yüz doksan dokuz lira, bin beş yüz watt, iki yıl garantili. Üçlü cam ayaklı kahve yanı bardağı seksen dokuz lira. Saç düzleştirici iki yüz doksan dokuz lira, iki yıl garantili Range marka. Ahşap kulplu metal tepsi yüz on dokuz lira, iki rengi bulunuyor. Çok amaçlı organizer sepet altmış dokuz lira, saplı. Cem marka yanmaz tava yirmi santim iki yüz doksan dokuz lira. Emeğe bakraç iki yüz doksan dokuz lira, yirmi santim kulplu. Keyif sütlü Türk kahve makinesi bin üç yüz doksan lira, beş yüz otuz beş watt, iki yıl garantili. Paşabahçe patiseri kapaklı servis tabağı iki yüz doksan dokuz lira. Hobby Life katlanabilir çamaşır selesi yirmi beş litre yüz yetmiş beş lira. Emeye kase on altı santim yüz dokuz lira, renk çeşitleri bulunmakta. Çocuk tam fermuarlı polar üst iki yüz yirmi dokuz lira, yedi sekiz yaş dokuz on yaşları mevcut. Roboco robot iki yüz yetmiş dokuz lira, piller dahil değildir. Şarkı söyler, müzik çalar, dans eder.
Çocuk oyuncak tablet ışıklı ve sesli üç farklı oyun modu bulunuyor. iki yüz doksan dokuz lira. Evet arkadaşlar, BİM altı Aralık indirim kataloğunu birlikte inceledik. Bir dahaki videoya kadar hoşça kalın.